Bir düşünün, her gece gördüğümüz rüyalar yalnızca bize ait değil de topluca paylaşılan bir sembol dünyasının tuğlalarını döşeseydi ne olurdu? Sabah uyanınca herkes gördüğü imgeleri ve olayları bir kenara not eder, sonra bu semboller yavaşça toplumun ortak hafızasına kazınırdı. Bir rüyada beyaz bir kuş görmek herkes için umut anlamına gelirdi. Ya da yükselen deniz, yaklaşan değişimi simgelerdi. Bu ortak sembol sözlüğü, insanların birbirini daha hızlı ve derinlemesine anlamasını sağlar, iletişimde yepyeni bir boyut açardı. Belki de sanatçılar ve düşünürler ilhamlarını bu kolektif rüya havuzundan alır, yeni eserler ve fikirler doğururdu. Ancak bu durum, mahremiyetin sınırlarını da zorlayabilirdi. Çünkü en kişisel düşüncelerimizin bile toplumsal bir anlamı olurdu. Herkesin rüyası, herkesin kelimesi haline gelir miydi? Yoksa bireysellik tamamen kaybolur muydu? Bu ortak bilinç hali, insan olmanın özünü ve hayal gücümüzün sınırlarını yeniden düşündürür, kimlik ve paylaşım arasındaki ince çizgiyi sorgulatırdı. Böyle bir dünyada rüyalar sadece bireysel deneyimler değil, aynı zamanda kolektif bir iletişim aracı haline gelirdi.